Merhaba arkadaşlar, Kompas Türkiye Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz ekranda gördüğünüz gibi tel kafes ve yüzeyler komutunun içerisinde yer alan gördüğünüz gibi yasaya göre eğri komutlar kullanarak böyle bir şeklinde, yani spiral veya eğri hatlar üzerinden böyle bir şeklinde, yani e, formüller yazarak, yani formüller kullanarak böyle bir e, tasarım, yani figürler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, onu, şimdi ben yeni bir bölüme giriyorum arkadaşlar ve tel kafes ve yüzeyler çalışma alanımız içerisine giriyorum, yani geçiyorum işte gördüğünüz gibi. Ve tel çevre komutlarının içerisinde yer alan yasaya göre eğri komutumuzun içerisine giriyorum. Ve gördüğünüz gibi sol taraftan yani parametreler ağacımız gözükmekte. Yani bu menümüz içerisinde, yani görüyorsunuz X yönümüze göre, Y yönümüze göre ve Z yönümüze göre formülleri oluşturacağız. İlk önce X yönümüze göre bir formül oluşturuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş sinüs üç artı iki artı çarpı M pi çarpı da T artı kırk sinüs iki çarpı iki M Evet arkadaşlar, tekrar kontrol edelim. yirmi beş çarpı sinüsümüz büyük harfle yazılacak arkadaşlar. Sinüs pi. Pi bu, burada pi bizim üç nokta on dört. Evet, iki çarpı. İşte bu. T harfimiz arkadaşlar buradaki değişkenler. Bunu biz buradan sıfır nokta doksan dokuz olarak belirtelim. Şimdi de ben buradan kopyalıyorum. Y yönüme geliyorum arkadaşlar. Yapıştırıyorum arkadaşlar. C T R L V ile. Ve burada sadece sinüsümüzü kosinüsümüze çeviriyoruz arkadaşlar. Evet. Yani şekil almaya başladık. Şimdi de Z yönümüze yönlendiriyorum. Buraya da yapıştırıyorum. Sadece burada ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan gördüğünüz gibi sinüsümüz yerine kosinüs belirtiyorum. Okeyliyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi böyle bir e, hat oluşturduk arkadaşlar. Okeyliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İşte görüyorsunuz. Şuramızda açık yerimiz var arkadaşlar. Noktamız görüyorsunuz. Yani e, bunu noktamızın referans alarak bir tane bir düzlem oluşturacağız. Çünkü düzlem neden lazım? Bize çizim yapabilmemiz için. Şimdi ben buradan düzlem öteli komutun içerisine girerek ve onun içerisinde yer alan kenara dik noktadan düzlem komutunu seçiyorum. Ve şurada açık olan noktamı seçiyorum ve eğri, bu eğrimi referans alıyorum yani. Tıkladım. Yani gördüğünüz gibi düzlemimiz oluşmuş halinde. Şimdi bu düzlemden seçip çizim açıyorum arkadaşlar. Çizim açıyorum ve daire komutunu seçiyorum ve düzlem şu noktasından arkadaşlar bir tane daire oluşturuyorum. Çap boyutunu seçerek de altı milimde bir daire oluşturuyorum. Çizimden çıkıyorum arkadaşlar. Katı modelleme komutunun içerisine giriyorum. Ve ekstrüzyon elemanı, yani ekstrüzyon ile katı oluşturma komutunu giriyorum arkadaşlar ve onun içinde yer alan da yola göre, yani yol ile veya süpürerek kat oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve yol olarak da arkadaşlar az önceki oluşturduğumuz eğrimizi seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okeyliyorum. İşte gördüğünüz gibi.
Az önceki videomuzun başında gösterdiğim gibi birinci figürümüzü, yani birinci bir şeklimizi, yani katımızı oluşturduk. Bir açık olan kısmı da arkadaşlar biz ne kapatalım. Nasıl kapatabiliriz? Ekstrüzyon eleman komutunun içerisine giriyorum arkadaşlar. Ve izlenen element, yani loft olarak komutu seçiyorum. Yani şu yüzümüzü seçiyorum. Bir de şu yüzümüzü seçerek iki yüzlerimizi birleştiriyorum arkadaşlar. Okeyliyorum. Ne yaptık? Kapatmış olduk. Şimdi de buradan tüm yardımcı nesneleri gizle komutunu seçiyorum. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk şeklimizi elde etmiş olduk arkadaşlar. Evet, yine bir e, burada oluştur komutunu seçiyorum arkadaşlar. Ve yeni bir bölüm açıyorum. Şimdi de e, diğer şeklimizi yapmaya çalışalım. Tekrar az önceki yaptığım gibi yüzey komutlar iş alanımıza giriyoruz arkadaşlar, çalışma alanımıza. Ve tabii ki yine de yasaya göre eğri komutu seçiyorum. Şimdi az önceki gibi formülleri oluşturuyorum arkadaş. Yani aynı formüller ama e, biraz sayılarımız değişik olacak. Şimdi ben az önce ben o e, formülü kopyaladım. Zaten buraya tekrar yapıştırabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırabiliyorum. Burada bizde e, değişecek yerimizi sadece bu üçümüz beş olacak arkadaşlar. Tabii ki buradan sıfır nokta doksan dokuz belirtelim. Buraya yapıştırıyorum. Buradan da beş belirtiyorum arkadaşlar. Tabii ki sinüsümüzün yerine kosinüs olacak. Evet. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane böyle bir e, daire oluşturmuş olduk. Yani yarıçapta desek olur arkadaşlar. İşte beş bölümden ibaret. Ve tekrardan alt kısma yapıştıracağım bunu. İşte gördüğünüz gibi burada. Buramızda biz kosinüse çevirelim. Kosinüse çeviriyoruz arkadaşlar. Tabii ki buradan da da biz beş yapalım. Evet diyelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil, yani hat oluşturmuş olduk eğri üzerinden. Şimdi de okeyliyorum arkadaşlar. Evet. Tabii ki az önceki yaptık hareketimizi bunda da yapacağız. Düzleme açacağız arkadaşlar. Düzleme töle komutunun içerisinde.
Kenara dik noktadan düzlem komutunu seçiyorum. Tabii ki şu noktayla bu eğriyi referans alacağım. Ve az önceki yaptığımız gibi bu düzlemden çizim açıyorum. Çizim açıyorum. Ve buradan da altı milim, yani altı çapında bir daire oluşturacağım. Çizimden çıkacağım. Katı modelleme içerisinde yer alan ekstrüzyon eleman komutum içerisine giriyorum. Ve yola göre ekstrüzyon oluştur komutun içerisine girerek yolumuzda bu eğrimizi seçiyorum arkadaşlar. Okeyliyorum arkadaşlar. Tabii ki buradan rengini değiştirebiliriz arkadaşlar. Renk olarak da bu kırmızı rengi seçelim. Okeyliyorum. Kapatıyorum nesnelerimizi. Bir de tabii ki ekstrüzyon eleman içerisine giriyorum arkadaşlar. Ve izlenen element komutun, yani loft olarak komut seçerek şu yüzümle diğer yüzümü tıklayıp okeyleyip yani kapatmış oluyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kez de böyle bir şekil elde etmiş olduk. Arkadaşlar tekrar yeni bölüm oluştur diyorum. Yani yeni bölümü seçiyorum. Aynı şekilde tel kafes ve yüzeyler komutun içerisine giriyorum ve oradan da yasaya göre eğri komutunu seçiyorum. Az önceki yaptığımız gibi formülü yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve bazı değişikliklerimizi burada veriyorum arkadaşlar. Burada üç yerine şimdi yirmi beş vereceğim. kırk yerine yüz yapacağım arkadaşlar. Ve ikiye göre yedi belirteceğim. Ve tabii ki buradan sıfır nokta dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz veriyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde işlemlerimi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar yedi diyorum. Sinüs yerine kosinüs belirtiyorum arkadaşlar. Buraya yüz. Tabii ki buraya da yirmi beş belirtiyorum. Evet arkadaşlar, şeklimiz gözükmekte. Ve tekrar buraya formülümü oluşturuyorum arkadaşlar. yirmi beş. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sinüs olduğunda bakın bu şekilde de şekil yap-, yapabiliyoruz. Ama ben bunu böyle istemiyorum. Ama tabii ki sizler de, e, farklı formüller kullanarak farklı şekiller alabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu ben kosinüse çevireyim. Kosinüse çevirdiğimde de arkadaşlar bakın bu şekilde bir, e, bir şekil almış oluyorum. Okeyliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> buraya baktığınızda da arkadaşlar görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi açık alanımız burası. Şimdi de düzlem ötele komut içerisine girerek kenara dik noktadan düzlem komutu seçiyorum. Tabii ki şu noktayı referans alarak bu eğriyi de referans alarak bir düzlem oluşturmuş oluyorum. Ve düzlem seçip çizim açıyorum arkadaşlar. Çizim açtım. Şimdi de daire komutunu seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı çapında bir daire oluşturacağım. Çizimden çıkıyorum. Katı modelleme alanının içerisine girip ekstrüzyon eleman komutuna giriyorum arkadaşlar ve tabii ki yola göre komutu seçiyorum. Yol olarak da arkadaşlar eğrimi seçmiş oluyorum arkadaşlar. Geliyorum. Ve tabii ki buradan da loft komutunu hemen seçelim. Şu yüzümüzle de bu yüzümüzü birleştirelim arkadaşlar. Evet. Bir de renk fark, farklılığını verelim. Bu kez de buna turkuaz renk veriyorum arkadaşlar. Okeyliyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir parçamızı da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi de e, biraz da bir zor bir eğri çizelim arkadaşlar. En son eğrimiz oluştur kısmından yeni bir bölüm oluşturacağım. Ve tabii ki yüzey komutun içerisine girerek az önceki seçtiğimiz yasaya göre eğri komutunu seçiyorum. Ve tabii ki gördüğünüz gibi önceki kullanmış formülümü tekrar yapıştırıyorum. Şimdi de değişikliğimi veriyorum arkadaşlar. Buraya otuz yedi verelim arkadaşlar. kırka göre iki yüz verelim. Ve on üç diyelim arkadaşlar. Sinüs sıfır nokta dokuz bin doksan dokuz ve Y yönümüze geçiyorum, yapıştırıyorum. Aynı şekilde Tabii ki buradan yüz sinüs otuz yedi iki yüz. Bu kez buramız kosinüs olacak. on üç. Evet. Şimdi de Z yönümüze gelelim arkadaşlar. Buraya tabii ki yüz veriyorum. Sinüsümüz kosinüs olacak. Ve buraya da otuz yedi vererek okeyleyelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir eğri hat oluşturduk. Okeyliyorum arkadaşlar. Şimdi de bazen arkadaşlar görüyorsunuz, bunun açık alanını bulmakta zorlanıyorsak arkadaşlar kolay yöntem var. Bunun için biz ne yapıyoruz? Biz bu eğrinin en başlangıç noktasını bulmak zorundayız. Bunu biz nasıl bulabiliriz? Koordinata göre komutumuz var arkadaşlar. Ona giriyorum ve buradan da eğri üzerine gelin komutunu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi de herhangi bir eğri üzerinden bir tık verelim arkadaşlar. Mouse'a tıklıyorum. Evet, tıkladım. Evet, görüyorsunuz. Ondan sonra buraya da sıfır diyelim arkadaşlar. Bakın direkt o eğriyi başlangıç e, noktasını bulmuş halindeyiz arkadaşlar. Okeyliyoruz arkadaşlar. Şimdi de buradan düzlem ötele komutunun içerisine girelim. Ve kenara dik noktadan düzlem komutunu seçiyorum. Tabii ki şu noktayı seçiyorum referans olarak ve eğriyi seçiyorum. Düzlemden çizim açıyorum. Daire komutunu seçiyorum arkadaşlar. Ve çap olarak da yine de arkadaşlar bu kez sekiz milim seçelim arkadaşlar. sekiz milim seçelim. Çizimden çıkalım. Katı modelleme alanımıza giriyorum. Ekstrüzyon elemanı komutunu seçtim. Ve yola göre komutu seçerek ve yol olarak da tabii ki az önceki oluşturduğumuz hattımıza tıklıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da okeyliyorum arkadaşlar.
Okeyledim. E, tabii ki arkadaşlar buradan da da bu açık alanımızı da Extrude eleman komutunun içerisine girerek loft komutunu seçiyorum. Ve şu yüzümüzle de bu yüzümü birleştirerek okeyliyorum arkadaşlar. Ve renk renginde arkadaşlar bu kez arkadaşlar bu şekilde bir sarı yapalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzey komutun içerisindeki yer alan, işte yine tekrar gösteriyorum. Yasaya göre eğri komutunu kullanarak arkadaşlar formüller yazarak, yani formüller üzerinden böyle bir e, figürleri, yani böyle bir parçayı veya diyelim ki e, tel şeklindeki e, görünüm figür parçalarını yapmış olduk arkadaşlar. Tabii ki e, siz de başka bir formüller kullanarak da arkadaşlar farklı bir parçalar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuz bir fayda vermiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir sonraki Kompas Türkiye eğitim kanallarımızda görüşmek üzere.